Bir kendime nazım geçer, bir de kendime yeter gücüm. Hep ben çok sevmişimdir ama hikayelerim nedense hep yarımdır. Bu yüzden korkularım sağlam ama insanlara güvenim hep kırılgandır. Nasip değilmiş diye sineye çeker, haklarımı ise hep helal ederim. Çünkü sevgimi yük sayanlar ne anlar ki ahlarımın ağırlığından. Küskünlüğüm hayata değil, içindeki beş para etmez insanlara. Bıkkınlığım ise onların yüzüne bakmak zorunda kalmam aslında. Kalbini camdan yaparsan kıran çok olur. Demirden yaparsan sonu pas olur. Denizden yap ki giren kaybolsun, yüzmeyi bilen kurtulsun, bilmeyen boğulsun. Birinden uzak duruyorsa insan mutlaka sebebi vardır. Küslük değildir bunun adı. Ya kızgınlıktır ya da kırgınlık. Hayatta en güvendiğim insana karşı duyduğum bu kırgınlık adeta bütün insanlara dağılmıştı. Çünkü o benim için bütün insanlığın timsaliydi. Öyle insanlar vardır ki binlerce kelime konuşsanız bile sizi anlamazlar. Ve öyle dostlar vardır ki tek kelime konuşmasanız bile sizi anlarlar. Kırgın değilim. Sadece olduğu gibi ve değer verildiği gibi davranıyorum. Hayatta edindiğim tecrübeler gibi kenardan izleyip onlar gibi arayıp sormuyorum. Bir gün hayat son bulur nasılsa. Herkes yaşattığını yaşayacak ve yaptıkları dönecek elbet kendisine. Şimdi her şeyi bırak ve hayattan mutlu olmaya bak. Yanındakinin gözlerine bak, sarıl doya doya. Çünkü varlığımın değerli olduğunu hissettir bana. Hissettir ki ben de sana hak ettiğin değeri verdiğimde vazgeçilmez olalım.